Sakin ol.
O suratımı her yerimi parçalayacağım artık ya. Yemin ediyorum bıktım ya.
İnşallah düzelecek her şey. Sıkma canını.
Hiçbir şey düzelmiyor. Hiçbir şey.
Düzelir. Düzelir. Sıkma canını.
Allah belamı versin. Nasıl annesin ya? Lan herkes yapıyor sen yapma. Herkes yapıyor sen yapma ya. Yeter ya. Ne istedin gece gece bizden? Ne yani ne? Ne? Herkese burada şey olduk ya. Yarın konuş gidelim. Yeter istemiyorum. İstemiyorum hiçbir şekilde. Sikim burada buradan gelecek paranın amına koyayım ya. İstemiyorum.
Kızlar ben ona zaten siz diyor, diyor da orada şey kaderde hiç demiyorsunuz. Ben annesinin numarasını paylaşacaktık. Çocuğumun üstüne emin ederim dedim ki yok.
O paylaştırmadı ya, ben başta paylaşıyordum.
Vallahi ben dedim ki Ebet'in hatırı için paylaşma dedim. Bağırdı çağırdı sinirlendi. Ben de bir şey diyemedim. Hani derlendi, ben de sesimi çıkaramadım. Paylaştı yani, ben bir şey yapmamışım.
Ya bırak, gene gene, gene paylaşırım.
Hani ben onu sakinleştirmeye çalıştım ama o kesin
Benim daha yuvarlak olsun diye seviyorum çünkü öyle iskelet yüz sevmiyorum.
çok sinirlenmişti. Annesi öyle şeyler söyleyince ben de bir şey diyemedim.
Rezil ya. Ay yeter, bir, bir yaptı dedim neyse neyse dedim ama yeter, iki, ikinci defa deli misin nesin zır deli.
Ben zaten söyledim. Ben
Yeter ya.
hayır.
Allah'ın hastası.
Zaten annesi konuştuğunda ben dedi ki hani sen dedi biliyorsun annemin oyunu falan. Ben dedim senlik bir şey yok, sıkıntı yok. Moralim bozuldu. Sadece eve gelmek istedim. O kadar evime geldim, oturdum. E, canım sıkkındı. Sonra bir baktım zaten biraz konuştuk Cansu'yla. Cansu, Cansu çıktı buraya geldi. Zaten sabahtır yayında. Yani bir şey ağzımı açıp da bir şey söylemedim yine. Hani yanlış anlamayın. Burada çocuklara falan laf edildi. Herkesin çocuğu kendinin kırmızı çizgisi. Ben sizin de deseler siz de sinirlenirsiniz. Ben yemin ederim bir şey söylemedim bile. Hiçbir şey demedim. Ağzımı açıp bir şey demedim. Sadece dedim ki hani hani dedim yani dedim hani niye böyle yapıyor annen dedim. Bu kadar. Ben kalkıp da vallahi başka bir şey söylememişim. Söylesem zaten yüzü burada. Ben sadece hani üzüldüm yani bir P K için ne bileyim gerek yoktu böyle şeylere. Hani bana deseydi ben onu alırdım, sıkıntı yok. Ben o, zaten ne zaman istese kırmıyorum.
Zorunda mısın ya?
Ya hayır, zorunda veya değil.
Her zorunda mısın yani?
Yok ben o hani
Esir miyiz lan biz?